Evet. Volume sıfır nokta üç yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Önce. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar C S G O mod oynayacağız. Ananı digı sıkmıyor. Allah. Arkadaşlar video. Evet. Hmm, skin menü. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Evet, diyecektim ki lag girdi. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır webcam'de video çekmiyordum. Ki zaten biliyorsunuz yeni bilgisayara geçiş yaptık. Ne? Duvar mı attım?
Ya s-
Slash knife mi yazıyorduk? Arkadaşlar bugün eee, Şakir abinin sunucusundayız. DarkProfessional sunucusundayız. Acı ne oluyor ya? Arada lag giriyor. Webcam'li videolar gelecek arkadaşlar. Bundan sonra bir videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Evet, devam. Bizim kendi sunucumuz da var biliyorsunuz. Ona da gelmeyi unutmayın kesinlikle. Bu arada farklı oyun videoları da gelecek, haberiniz olsun. Bildirimleri açın. Sen ne yapıyorsun ya? Ulan ben vurmuştum be. Arkadaşlar hafif lag var, artık idare edeceksiniz. Yapacak. Kanka bir şey diyeyim mi? Acayip lag oluyor ya. Fena lag var. Webcam'de çalışıyor ya. Dur bakalım. Neyse, oynayacağım ben bu oyunu. Bir de sunucu bayağı bir ağır bir sunucu olduğu için arkadaşlar. Abi adamın yanından geçiyor mermi. Bıktık ya, bıktık ya. Oo, bot gibi oynuyorum bu arada. Vuramadım bir adamı. Maşallah admin yardırıyor arkadaşlar. <laughs> Güzel. Slash knife mi yazıyorduk? Ha. üç, beş, M dokuz bayonet.
Nerede lan bu? Hadi bir noskop atayım be. Zınk. Anos vuruşu. Kulaklık da bende sallanıyor. Aa. Kanka. Yemen lazım artık noskopu, yeter yani. Kaç kere vuracağım daha. <laughs> onuncu denemeden sonra anca noskop atabildik. Oo. Mermiler daha ağır gidiyor ya diğer sunuculara göre. Mermi bitti. Sen bir at. Sen de bir at. Yok mu bir ace'imiz? Ah be. Keşke aşağı atlayabilseydim orada. Alırdım eli bu arada ya. Oynardım orayı. Neyse, no problem. Ne oluyor la? Deagle atıyor terbiyesiz. Abi nasıl ya? Yanımdan geçti mermi ya. Neyse. Evet, gene şansımızı deneyeceğiz. Evet, fake atıyor. Deagle'la sıkmayı denedi de Deagle yasaklı moruk. Sen ne yapıyorsun? Ana! <laughs> Öldüm lan. Ulan be. Ben birini aldım, o da beni aldı. Ödeştik. Evet gençler. Bir bıçak değiştirelim ya. Bu bıçak da sıktı. Karambit alalım. Aa, T olmuşum la.
Oy, Sara ne yaptın Sara? Bıçak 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 bıçak. Ulan atamadım ya la bıçak. Tek yiyecek. Ben orada tek yedi sandım, bıraktım bu arada da. Ölmedi adam. Allah Allah. Hep tek taraftan oynuyorlar. Yat aşağı sen be. Lahmacun geldi. Hepinizi pide yap. Pide kesecek hepinizi. O da öldü. Devam ki. Sen de yat. Bizim bahsede ses alıyorum ben ya. Aa bak buradaymış. Bizim adammış lan. Yok mu bir bıçak atmamız chat? Ulan uça uça gidiyordum ne güzel. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada hiç ya ben video çekerken bilmiyorum, konuşmak pek sarmıyor beni. Sarmıyor demeyeyim de hani konuşamıyorum gerçekten oyun oynarken. Oy çok güzel yedin. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bilgisayara geçiş yaptık. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok iyi. Biliyorsunuz yeni bilgisayara geçiş yaptım arkadaşlar. Bundan dolayı abone olmayı unutmayın kesinlikle ve bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi. E, destekleriniz çok önemli gerçekten. Her şey sizin için arkadaşlar. Bakın size daha iyi video atabilmek için daha iyi kalitede. Biliyorsunuz daha önceden webcam'li video atamıyorduk. Şimdi artık atıyoruz. Bir daha göster, öldün. Nice. Biliyorsunuz önceden webcam'li videolar atamazdık. Şimdi artık webcam'li videolar ve kaliteli, daha iyi kaliteli videolar gelecek. Başka oyun videoları da gelecek ve bunlar montajlı olacak. Büyük ihtimal montajlı montajlarım yani. Sen ne yapıyorsun orada lan? Ulan <laughs> vurdular, helal. on beşe dört oynuyoruz la. Nice nice nice, sardı. Bir mitraş yapalım bakalım. Artık bir de arkadaşlar Steam'den oynuyorum bir altıyı. Gayet iyi. İyi oldu yani. Onu ben aldım kanka. Almen'in kilini çaldık. Banlanmazsak iyi. Orada bizim adam var. Noskop. Ah be. Salmadı. Aa, ölmedi lan adam. Yeni spawn olmuştu.
Rushlayacağım. Bıçak atmaya deneyeceğim ya. iki, üç. Ay çok güzel oturdun noskopa. Ya beni T at ya. T at. T at. Oh yeah. Oğlum bir salın la. La biraz da bir kez kill alak la. Alamadık ki. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İşten geldim ben de yorgunum. Videoyu editlerim. Ondan sonra yatarım. Ne yapayım? Videoyu yüklerim. Carçurt durumlar o şekilde. Tamam hadi son bir elde atalım. Sen öldün. O da öldü. Hoppa sen de öldün. Lahmacun iyi ya lahmacun. Evet arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.